Aynen öyle. Hava güzel, dışarıda çalışalım.
Rende daha alayım, rende daha alayım. Ne silindi?
Sen de sev.
Bugün şey gelmeyecek miydi?
Kim?
Dur lan dur. Ee, tipten ee...
Ha geleceklerdi,
Dur tamam, seni de seveceğim.
Hayır, hayır,
gelemediler. İki
Seni
hayır, hayır.
kişi bugün gele.
de seveceğim, bekle.
Rendeyi daha mantıklı buldum. Sen başlayın, rendeyi alayım. Ben rende yapıyorum hayvanlara. İyiyim, teşekkür ederim.
Özür dilerim.
İyisiniz.
Gece deli yağmur yağdı ama.
Evet.
Şey olmuş böyle. Tiner aradı, tiner bulamayınca. Tabii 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 malzemeleri. Ha, al.
Yapma.
Hayvana ne yapmaz? Evet.
Doğru.
Ya bu taze pişmiş bir yemek.
Evet.
Yani baksana içinde neler var.
Nerede?
Oo.
Ha ben evet şeye benziyor.
Yani ben
<laughs> Şimdi bir arkadaşımız bir aylık tüp sözü verdi. Şey Mart için. Mart için.
Şöyle
Bizim Sezer Hanım arkadaşlarından para
Aa.
Kabuk soymaktan vazgeç.
toplayıp halledecekmiş.
Kabak da çok pahalı ya.
Yok, uygun buluyoruz ya.
Ya. Vallahi nerede diğer... Onlar da bir gün geldiler değil mi buraya?
Onlar da kendilerinden de getirdiler.
Biz niye
bir gün
Gelmek gereken günde
yapmadık?
bir gün katıldım.
gelirsin.
<laughs> Evet, gördüm.
Ondan sonra da Suat Hocam'la
A
Evet, eldiven de var.
hanımlar için hani biz erkekler idare ediyoruz da.
Bayağı hızlı soydum.
Son olsun şey gibi. Tırrrr sok parçalasın abi. Havucu, patatesi bilmem.
<laughs> Acaba diye düşündüm ben de.
He?
O biraz sıkıntı.
Değil mi? Zihni sinir projeleriyle.
Yani birkaç şey yapabilir.
<laughs>
Seher Demir ben. Ee, sosyal sorumluluk proje, projesi adı altında e, toplanmış gönüllü insanlarız biz. Ya bu fikir Tamer e, arkadaşımızdan çıktı. O uzun zamandır böyle bir proje aklında olduğundan bahsetmişti. E, bana bunu söylediğinde ben ilk e, duyanlardanım bu projeyi. Çok e, hoşlandım. Çok e, bu fikir çok e, iyi bir fikir olduğunu düşündüm. E, sonra hep beraber toplandık. E, büyük bir grup olduk. Şu anda altmış kişiye yaklaştık. E, günlük olarak burada toplanıyoruz. E, sebze, tavuk ciğeri, tavuk eti, et, e, pirinç, bulgur, makarna gibi e, hayvanların beslenmesinde gerekli olan e, bütün her şeyi bir arada kaynatıyoruz. Günlük mamalar hazırlıyoruz burada gördüğünüz gibi. E, ve bu mamaları e, taze şekilde her gün belli noktalarımız var. E, sokak hayvanlarına dağıtıyoruz.
Umarım yağmaz bugün ama.
Görüntü olsun diye yapıyor şimdi. Siz yapın, bir iki tane daha soyun.
Ahmet Mutlutürk ben. Ben çocukluğumdan beri burada aşağıda e, Cunda Adası'nda yaşıyorum, Çataltepe'de. E, yıllardan beri de burada e, bir sürü başıboş köpek, e, dışarıdan gelen yazlıkçılar tarafından bırakılan da bir sürü e, ek olarak sürekli eklenen bir e, boş, boş e, köpek potansiyeli oluştu burada. Burada da işte e, bu sayede bu köpeklere en azından e, bu kış boyunca yardımcı olmak için hep beraber çalışıyoruz. Bunun finansını Tamer Bey karşılıyor sadece. E, dışarıdan herhangi bir e, maddi destek almadan kendisi yapıyor sadece. Biz de ona e, yardımcı olmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar.
Ben zaten e, Tamer Bey'i uzun zamandan beri tanıyorum. Bizim o tarafta oturuyordu daha önce. E, ve hayvan sevgisini de biliyorum zaten. Devamlı bu, bu şeylerle iç içeydi. Şu anda bunu geliştirmesi ve toplumu da bu yönde yönlendirmesi zaten hepimizin düşüncesiydi. Bizi çok memnun etti. Özellikle ben dün iki gün, üç gün önce duydum. Ondan sonra kendi çevremdeki arkadaşlarımı da bu konuda organize ettim. Çünkü bize hayvan dostları lazım. Herkes hayvan sever ama bazıları çok sever ve bazıları gerçekten zamanını ayırır. E, bu gerçek sevgidir bence. O yüzden e, toplumdaki insanları yönlendirmek gerekiyor. Özellikle de mesela gerçekten durumu olan insanlar, tamam bir beklenti olmayarak e, yapıldı bu e, oluşum ama bence yapabilme, yani imkanı olanların da maddi demeyeyim de böyle işte yemek olur, kap kacak olur. Yani çünkü plastik kaplar kullanılıyor. Bu konuda da mesela destek olabilirler. Mutluluk ne? Zaten benim hayatımın anlamı hayvanlardır yani ben <laughs> bir yaştan sonra demiyorum. Benim hayatım, küçüklüğüm de hayvanlarla geçti.
Gel Hasan. Tamer Deybaş yıllarca medya sektöründe çeşitli alanlarda faaliyet gösterdikten sonra artık kendi isteğimle bir beş yıldır emeklilik yaşıyorum ve Ayvalık Cunda'dayım. otuz küsur yıllık da bir Ayvalık geçmişim var zaten. Burada biz sokak köpekleri için sağlıklı gıda üretimi amacıyla yola çıktık. Bunu yaparken de her şey gönüllülük esasına uygun yapılıyor. Tüm arkadaşlarımız, özellikle hayvansever dostlarımız haftanın bir günü iki saat çalışarak mama üretimimize katkıda bulunuyor. Bunu biz yola çıkarken hiçbir yerden yardım, destek almayı planlamadık. Hala da planlamıyoruz. Öyle bir ihtiyacımız da yok. Bunu ben ve arkadaşlarım şahsi olarak karşılıyoruz. Zaten kendi köpeklerimiz için başladığımız bu şeyi sokaktaki, civarımızdaki ulaşabildiğimiz tüm köpekler için yapma niyetindeyiz.
Bu evet ciddi bir maliyet tutuyor, okey, ama nihayetinde şey, bunu birilerinin yapması, birilerinin elini taşın altına koyması gerekiyor. Ben ve arkadaşlarım bu konuda elimizden ne geliyorsa yapıyoruz. Herhangi bir dernekleşmeyi düşünmüyoruz. Tamamen gönüllü bir hareket olarak biz yol almayı düşünüyoruz. Gönülden gelenler zaten gelirken <laughs> elinde bir, bir, bir kilo ciğerle iki kilo patatesle geliyor zaten. Onlar da bize destek oluyor. Sadece şunu isteyebiliriz. Gelsinler, kendi bölgelerindeki köpekler için bizimle birlikte üretimde ve dağıtımda bulunsunlar. Eğer imkanları varsa da gelirken e, patates, pirinç, bulgur, e, tavuk ciğeri e, ya da tavuk e, göğsü ne getirebilirlerse ya da kemik e, yanlarında getirsinler. Ha getirmediklerinde de sadece e, iş güçleriyle bize destek olsalar ve sokaklarındaki köpekleri besleseler yeterli.
Gel.
Gel gel gel.
Gel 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 gel. Gel gel gel.
Gel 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 gel. Gel gel oğlum.
Gel. Simba gel. Chucky gel.
Ay, onları yalamak için geliyor.
Ha,
Merhaba, Asya Coşkun ben. yirmi dört yaşındayım. Normalde Ankara doğma büyüme ama dört yıldır buradayım. Çok mutlu ol, mutluyum burada olmaktan. Instagram yoluyla aslında böyle bir oluşumun farkında oldum. Burada sadece haftada iki saat gönüllü zamanımızdan vererek bir sürü canı besleyebiliyoruz. Hem yani aslında bir gönül rahatlığı oluyor, kalplerimiz açılıyor. Hem de bu boş zamanımla canları doyurduğumu bilmek beni çok mutlu ediyor. Ek olarak da çok fazla güzel insan tanıdım bu yolla. O yüzden çok mutluyum.
Nasıl yiyor?
Bunlar çok korkuyorlar çünkü de. Gel. Çağırın onları. Bunlar bunları çünkü.
Doğru.
İyice temizlensin, alıyorum öyle daha temiz oluyor.
Yağmur dörtte geliyor çünkü.
Ben dün çünkü şey yaptım. Ee... Yanınıza... Gel gel gel.
Gel mama vereyim.
Gel gel gel. Oğlum yeme onun mamasını sen, tamam, o yedi artık. Sen yedi. Hadi. Koş.